Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Outlast'ın 9. bölümündeyiz. Oh abi, korktum şu şeyden ya. Şunu yaratık sandım. En son burada kalmıştık. Peki aldığımız pili kaybetmiş mi? Şurada pil olması gerekiyordu. Piller orada mı? Yok, kaybetmiş. Pilleri aldı gösteriyor. İyi arkadaşlar, bu iyiye işaret. Ama bu dışarısı iyiye işaret değil. Hadi çıktık, bismillah. Şurada bir şey var. Bu kapı için anahtar gerek dedi. Camdan falan da girilmiyor. Anahtarı nereden bulabiliriz ki? Oo, burada bir adam var. Pil bulduk. Pil. Anahtar sandım ben. Heyecanlandım ya. Ha, ben nerelere geldim? Çok mu kenarlarda dolaşıyorum? Ama böyle bir yerde olsam kenarlarda dolaşırım herhalde. Sesler duyuyorum. How alive are you? Nasıl canlısın diyor. Arkandan bir şey mi geldi? Şimdi kendi ısrarımız. Bir dakika, bizim bulduğumuz şeye, dokümanlara gireceğiz. Muhbir mi acaba? Yok, hayır. Kendi ıstırapımız herhalde. Oydu. Neyse, okumuyorum zaten. Niye şey yaptım ki? Buradan. Abi ne oluyor? Orada birim var. Biri var. Abi sesler duyuyorum. Lütfen yapmayın ya. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor?
Abi orada bir şey mi var? Pil var mı size? Boyum. Adamın pil var mı? Bir sesler duyuyorum. Buradan geldik zaten. Şurada bir şey mi görüyorum? Abi ben nerelerde geziyorum ya harbiden. Şurada kapı var. Pil. Anahtar. Anahtar çok güzel. Orada bir şey mi var? Abi neydi bizim adamın ismi? Miles niye böyle garip garip sesler çıkartıyorsun? Şu aralardan gidelim. Abi kapat ya, oh be. Sonunda kurtulduk oradan. Abi Walrider, Walrider! Abi geliyor. Git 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 lütfen git. Abi. Abi sesim gitti. <laughs> Abi Walrider oradaydı. Pilim de yavaş yavaş bitiyor. Abi inşallah orada değildi tekrar. Değil gibi gözüküyor.
Tanrım bana yardım et, sanırım Walrider'ı gördüm diyor. <laughs> Aynen Walrider'ı gördük ya, ne yapacağız? Burada merdiven var. Merdivenden çıkacağız galiba. <laughs> Abi biraz önce sesim nasıl oldu ya öyle? Aşağıda bir şey mi var? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi niye o kadar karanlık? <clears throat> Orada deli bir adam var galiba. Gitsek mi yanına? Pil var. Konuşuyor musun sen? Konuşmuyor galiba. Ah, çok korkuyorum. Parkur. Burası değil. Yok, buraya inmeyecekmişiz galiba. Abi neredeyiz? Abi pil bitiyor ya sürekli. Koştuk iyi. Hani peder nerede ya? Abi o ölü mü? Orası da kapalı. Abi Walrider inşallah yine gelmez ya. Abi FPS niye düştü?
Canlı. Gitmek lazım dedi. Nereye gitmek lazım? Abi biraz önceki yere geldik. Açılmıyor tahmin ettiğim gibi. Abi bir adam var. Abi senle mi konuşuyorsun? <coughs> Aa, bronşit olmuşum ya. Öksürmemin sebebi oymuş. Bu arada. <laughs> Abi müzik niye artık duruyor?
Leave me.
Lan. Abi ortalık kıyamet alanına dönmüş. Bunlar ne peşinde? Abi buradan gelmedik mi zaten? Nereden gideceğiz? Ah. Buradan atlayacak mıyım ki acaba? Birisi geliyor. Abi yine Chris Walker. Doğru gördüysem tabii. Şurada bir ışık var. Oraya mı gideceğiz ki? Abi nerede? Abi buraya saklanalım bir. Nerede ki acaba? Şurada bir kapı var.
Açılmayan bir kapıydı o. Abi Chris çok çok yakında gibi hissediyorum. Aha orada. Onu kaybetmezsek iyi. Abi yeniden mi aynı yere geldik? Yok, aynı yer değil. Burada da bir saklanalım. Reload yapalım. Abi yine kaybettik onu. Abi nerede ki? İlk geldiğimiz yere dönüp dolaşıp yine geldik. Orada. Abi gördü. Nereye gitmem lazım? Saklan. İyi kaçtık. Abi biri arıyor telefonla. Videodayım. Kardeşim geldi. <laughs> Abi nerede Chris? Abi orada. Abi Chris ne yapıyorsun? Ha çalsın dursun, bana umurumda değil ya. Nereye gitmem lazım?
Şurada. Şurada bir şey var. Abi buraya nasıl gireceğim? Buradan gitmem gerekiyor ama. Oraya nasıl gireceğim işte? Oraya nasıl gireceğiz? Asıl soru bu. Şuraya mı çıkacağız ki? Abi ben çıkışı bulmuşum ya. Ben çıkışı bulmuşum. 2 saattir oyalanıyorum abi ya. Üf. Beni göremezsin herhalde. Abi arayan kişi kim ya? Biri sürekli arıyor beni. İnatla arıyor. <laughs> Galiba doğru tarafa geçmeyi başardım gibi geliyor. Abi ne yaptın ya? Niye böyle atladın? Şimdi nereye gidiyoruz? Niye saklanacak yer var ki? Orada bir yer var. Aha Chris. Chris abi. Şuradaki saklanacak yeri bulmam lazım. Abi inşallah görmemiştir beni. İyi görmemiş. Nerede? Oha dibimde. Ah! Abi yakaladı. Oraya gitmem lazım çabucak. Abi hadi. Aha orada. Hadi gir gir. Gir. Girdim. Abi girdim. Oha dibimdeymiş. Ah. Ah.
Abi kaydetmedim ya hala. Abi Chris Walker senden nefret ediyorum. Abi ne zaman kaydedecek? Ve ben neredeyim? Nereye gitmem lazım? Ya pil kalmadı mübarek ya. Ha şuraya. Suda çok kalmak kokusunu alabiliyorum. Çocukken ağzınıza bozuk para koyunca gelen o tat gibi fısıltılar artık daha çok anlaşılıyor. Statik radyo parazitimi var. Bakacağım bulmak için kuvvetli bir his var içimde. Abi kaydetti mi? Ben hiç oraya gitmiyorum. Ben şuradan girmeyi deneyeceğim. İçeriye girebiliyorsak. Aynen girebiliyoruz. Ha öbür taraftayız. Abi kaydetsen artık.
The Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
Orada.
Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand.
<laughs> İyi bakalım gidelim. Abi kaydetmiştir herhalde artık ya. Ben öyle düşünüyorum yani. İlla ki bir yerde kaydetmiş olması lazım değil mi? Şurada pil var mı acaba? Abi pile ihtiyacım var ya. Hiçbir yerde pil yok mu? <clears throat> İyi bakalım ben gidiyorum. Bu arada dışarıda ezan okunuyor o yüzden. <laughs> Evet arkadaşlar bugün de bu kadar. Beni izlediğiniz için cidden çok teşekkür ederim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.